Bismillahirrahmanirrahim. Efendimizin bir hadisi şerifini arz ediyorduk. Hadis-i şerifte yedi nokta gündeme geliyor ve altı çiziliyor. Onlardan birincisini arz etmiştik. Neydi o? Adil imam. Yani ilahi ölçülere ve diğer insanların o ölçülere dayanarak koymuş olduğu kriterlere uygun hareket etmek. Adalet bu. Bunu uygulayana da adil deniliyor. Hadis-i şerifte müjdesi verilen, yani Cenab-ı Hakk'ın hiçbir gölgenin bulunmadığı günde Allah'ın kendi gölgesi himayesi altına alacağı ikinci özellik, evet, ve şâbün neşe'e fî ibadetillahi teâlâ. Efendimiz buyuruyor ki bir genç, bir delikanlı. Nasıl bir delikanlı? Hangi fakülteyi bitirmiş, hangi başarıya imza atmış, hangi özelliklere sahip değil. Ya fi ibadetillahi teala. Allah'a kulluk bilinci üzerine ve o bilincin gerektirdiği istikamet üzerine yetişmiş bir genç. Rabbim adetlerini çoğalsın diyelim. İkinci özellik bu. İkinci sınıfın özelliği bu. Evet. Üçüncü sınıf Cenab-ı Hakk'ın himayesi altına alacağı kıyamet gününde, mahşer gününde üçüncü özellik sahipleri de ve raculun muallakun kalbuhu bil mesacid. Kalbi mescitlere asılı olan insan. Tabi burada kalbin mescitlere asılı olması ne anlam ifade ediyor? Şu, birçok yorumu yapılabilir. Ancak temelde işin özü o mescitlerde kılınan namazlarda ve o eda edilen namazlarda Allah'a verilen kulluk sözüne ve taahhüdüne uygun hareket eden, namaz dışında, işinde, gücünde, dairesinde, pazarında, çayırında, bayırında, hem nerede günlük hayatı, meşgalesi geçiyorsa, işte orada o Allah'a verdiği İyyâke na'budu, ancak sana kulluk yaparız. Ancak senin emirlerine biz itaat ederiz. Senin ölçülerine uyarız. Sözüne uygun bir bilinç içinde bulunan kişi. Dördüncü özellik olarak da Bir kişi ki bir kadın kendisini güzel, mevki, mansıp sahibi, zengin bir kadın kendisini nikahsız olarak davet ediyor, ilişkiye çağırıyor. O da cevaben diyor ki inni ahafullah. Yoktur. Ben Allah'tan korkarım. Beşinci olarak bir özellik ve raculani tehabba fillahi ve ijtema'a aleyhi ve teferraga aleyhi. Ki bu hadis-i şerifte dördüncü özellik atlamış olduk. Evet, beşinciyi daha önce arz etmiş olduk. Allah sevgisi üzerine, evet, birleşen ve ayrılan, yani Allah için birbirlerini seven kişiler. İşte Cenab-ı Hak bunları da hiçbir gölgenin olmadığı o günde himayesi altına alacaktır. Ki o gün, yani kıyamet günü, Efendimiz o günün dehşetini, yani o günde himayeye, gölgeye ihtiyaç olunma durumunu şöyle ifade buyurdular. Dediler ki o kadar bir sıcaklık var ki kıyamet güneşinin meydana getirdiği bir hararet olacak ki insanlar terleyecekler. Bu terleme o derece olacak ki yetmiş arçın, evet, toprağın altına girecek ve insanların ağızlarına, kulaklarına kadar da bu ter yükselecektir. İşte o günde bu himayeye uğrayabilmek, bu himayeye muhatap olabilmek büyük bir şeref. Rabbim kazananlardan eylesin.